Efe de mi yiyecek? Yemek?
Evet.
Efe de mi okul?
Herkese günaydın. Bugün hava biraz güneşli ama soğuk, bakmayın böyle güneşli olduğuna. Ben de saçımı yıkadım da birazcık başım ağrıyor dedim. Rüzgar vurmasın, şapka takayım. Bugün yani iki hafta sonra ilk defa dışarı çıkacağım. Ee, Action'a gitmem gerekiyor. Biliyorsunuz Efe'nin doğum gününde sınıfta bir şeyler dağıtmak istiyor. Burada doğum günü olan çocuk arkadaşlarına ufak tefek hediyeler veriyor. İşte bir yiyecek, şeker, oyuncak gibi. Ona minik paketler hazırlayacağız. Geçen senelerde de hazırlamıştım zaten, hatırlıyorsunuzdur videoları izlediyseniz. Öyle sabah ben onları bıraktım. Eve geldim, ufak bir kahvaltı ettim. Şimdi de Tarçın'ı gezdiriyorum. O da birazcık gezsin. Canı sıkılmış yazık. Tarçın ne oldu? Ne buldun? Ne buldun anneciğim? Bir şey yeme, tamam mı? Korkuyorum bir şey falan yer. Şimdi hastalık da var. O yüzden dikkat etmeye çalışıyorum. Ondan sonra da ne yapacağımı bilmiyorum. Yemeğim var. Ee, sabahtan yaptım zaten, gördünüz. Sulu köfte yaptım. Yanına da domatesli makarna yaparım akşam. Onu yeriz. Bir arkadaşımın ufak kızına ufak bir hediye sözüm vardı. Benim e, rujumu falan <laughs> göstermişti. Ben sana da alırım dedim. E, gittiğim yerden herhalde Action'a falan giderim. Oralardan bir bakayım. Ona göre böyle çocukların e, makyaj malzemeleri oluyor ya. Onlardan bulursam ona da uğrarım. Bırakırım.
Evdeyse eğer, yani daha aramadım da. Aklımda yani öyle bir şeydi. Ondan sonra çocukları alacağım zaten. Bugün e, kahvaltı günü okulda. Çocuklara plastik tabak, bardak falan koyduk. Herkesin kendi tabağı, bardağı var. Üstüne de isimlerini yazdık. Öğretmen onlara kahvaltı hazırlayacak. Ee, Efe de, Poyraz da bugün evde kahvaltı yapmadılar. Okulda yapacaklar. Öyle. Şimdi ben Tarçın'ı eve bırakayım. Oradan da stada geçeceğim. Maskemi de takacağım tabii ki. Umarım <laughs> kalabalık değildi. Çok erken, daha saat dokuz buçuk ona geliyordu. Erkenden halledeyim de dedim. on ikiyi geçtikten sonra kalabalık oluyor çünkü. O kalabalığa girmek istemiyorum. Az sonra görüşelim o zaman sizinle. Tarçın. Hadi yeterince gezdik, gel eve gidelim artık. Baba evde sana mama verir. Tamam mı? Hadi gel bakalım. Aferin benim oğluma. Akıllıymış da bak, lafta dinlermiş bak, sözde dinlermiş. Hadi. Hı? Daha var mı? Peki. Yani yok aslında ama her yere koku bırakmak istiyor diğer köpeklerin bıraktığı yere. <laughs> Hadi gidelim hadi. Baba mama verecek. Şimdi ben alacaklarımı aldım. Arabaya da taşıdım bunları. Bayağı büyük bir alışveriş oldu Action'la. Ee, şimdi ufak bir şey daha alacağım. Ondan sonra ben bunları gösteririm size evde. Bayağı büyük bir alışveriş oldu. Sadece şunu göstereyim çünkü vereceğim. Bunu arkadaşımın kızına aldım. Söz vermiştim. Şöyle bir şey. İçinde işte makyaj malzemeleri falan var. İşte onu arayacağım. Evdeyse gidip veririm ama önce dediğim gibi ufak tefek işleri halletmem lazım. Öyle de hem şapka hem maske, uzaylıya döndüm. Bütün işlerimi hallettim sayılır. Bir Lidl'a gidip bir kasa şey alacağım. Mandalina alacağım. Ee, okul, gezond okul yani böyle e, şeker falan dağıtılmadığı için okulda sadece sağlıklı şeyler dağıtıldığı için e, mandalina düşündüm. Geçen sene de mandalina vermiştim. Hoşlarına gitmişti. Bununla gerçekten konuşulmuyor. Ellerimi bir temizleyeyim. Ondan sonra Lidl'a gideceğim. Oradan da arkadaşıma işte kızına aldığım şeyi vereceğim. Aradım. Gel dedi, kahve içeriz. Oraya uğrarım. Öyle yani. Arkadaşımdan çıktım. Kızına hediye almıştım ya, sözüm vardı. Onu verdim. O da beni içeri aldı zorla. Gel dedi, bir kahve içelim. Ondan sonra başka arkadaşımız falan da geldi. Öyle takıldık yani birazcık. Zaten okula bir iki saat vardı. Kahve falan içtik. Şimdi okulun önüne geldim. Çocuklar alacağım. Oradan da eve geçeceğim. Evde de size aldıklarımı gösteririm. Yaptığım alışverişi.
Şimdi ben eve geldim. Aldıklarımı şöyle kısaca göstereyim size. Ufak bir Lidl alışverişim var. Action alışverişim var. Ondan sonra ben nereden alışveriş ettim başka? Başka bir yerden etmedim galiba. Lidl'dan sadece domates ve salatalığım bitmişti. Onları aldım. Ee, Zakkiler için şey, Traktasi için mandalina aldık. Mandalina koyacağız. Şöyle iki tane kokulu mum aldım. Bunları çok seviyorum. Bir tanesi böyle elmalı tarçınlı. Bir tanesi de böyle şekerli bir şey kokuyor. Yazmıyor üzerinde ne oldu ama bayağı şekerli kokuyor. Bunu çok seviyorum. Sonra Lidl'da şu büyük çikolatalar indirime girmişti. Okula ekmeklerine sürüyorum bazen bunu. Bu bir kiloya yakın herhalde. dört doksan dokuzdu bu. dokuz yüz yetmiş beş gram. Evet, bir kiloluk dört doksan dokuzdu. Normalde bunun küçüğünü o kadar alıyorum ben. Bir de şöyle yine şeye koymak için e, traktasiye. Traktasi dediğim şu küçük paketler yapıyoruz okulda dağıtmak için. Onlar biraz sonra da göreceksiniz zaten. Küçük çikolatalardan aldım. Şöyle Smarties'lerden aldım. Ha bir de Primark'tan küçük bir alışverişim var. O bayağı mini bir alışveriş. Sadece ihtiyacım olanları alıp çıktım. Çünkü bayağı kalabalıktı. Ee, dediğim gibi Lidl'dan aldıklarım bu kadardı. Action'dan aldıklarıma gelince Schoorsteen aldım çocuklara. Bu baca Sinterklaas geliyor biliyorsunuz. Yani Sinterklaas böyle dini bir bayram gibi bir şey değil yani. Çocukların bayramı olduğu için bunu yapıyorum yani. Çünkü neden diyeceksiniz? Ee, bütün çocuklar Sinterklaas'ta e, hediye alıyorlar. Şimdi çocuklar e, okulda aldıkları hediyelerden konuşurken benim çocuklarım da hediye alsın ve konuşsunlar istiyorum. Yani geri kalsınlar istemiyorum. Ha, burada yaşıyorsak bazı şeylerden eksik kalmasınlar istiyorum. O yüzden ben de yapıyorum. Geçen sene hatırlıyorsanız kurmuştuk. Efe başında şarkı söylemişti. Ertesi gün sabahta yani e, Hollandalı çocuklar bir hafta boyunca her gün ufak ufak hediyeler alıyorlar. Ben sadece ertesi gün bir tane güzel bir hediye koyuyorum onlara. Hem de böyle yılbaşı hediyesi gibi de oluyor. E, bunu kuracağız ve önünde şarkı söyleyeceğiz. Sonra da altına hediye koyacağız dediğim gibi. Bunu aldım. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Hemen şuradan bakayım. bir doksan dokuz falandır herhalde ya. Bakalım. Evet, bir doksan dokuzmuş. bir doksan dokuz. Ee, şöyle çay kutusu aldım. Çaylarımız çok dağınık duruyor. Şuraya değişik tatlarını dizeyim. Akşamları çay içmeye başladık Levent'le. Çok kahve içtiğimiz için pek uykumuz gelmiyor dedim. Çaya dönelim biz. Biraz çay içelim. O yüzden şöyle bir e, kutu aldım yine Action'dan. Gördüm yani, denk geldim. O yüzden aldım.
Biliyorsunuz korona yüzünden her yer kapalı. Normalde biz böyle bir yerler kiralıyoruz. Öyle yapıyoruz çocukların partilerini. Hani evden daha güzel oluyor. Hem de çocuklar oynuyor falan. Daha fazla insan çağırabiliyorsunuz. Ama bu sene böyle bir durum olduğu için, horekalar kapalı olduğu için evde küçük bir şey yapacağım. Şöyle üç dört arkadaşını çağırıp duymasın, sürpriz yapacağım çünkü. Ufak bir organizasyon yapacağım. Bir pasta keseceğiz sadece. Çok büyük bir şey olmayacak dediğim gibi. O yüzden şöyle bir masa örtüsü aldım, naylon. Hani onları okuldan alıp geleceğim. Ee, böyle patates, kip nuggets falan yapacağım. Bir de pasta falan keseriz. Öyle yani hani boş geçmiş olmayalım. Gönlü olsun. Şöyle patates, kip nuggets koymak için zaten az aldım. Bakar mısınız? on tane almışım. on kişi bile yoktur yani. Çağıracaklarım içinde. Şöyle bir şey aldım. Bunlara patat falan koyarız. Böyle balonlu tabakları var. Bir de ba- balonlu meyve suyu bardakları var. Bunda kaç tane varmış? iki, dört, altı, sekiz, on tane varmış. Şöyle E harfi bir balon aldım. Onu yukarıya yolladım ki <laughs> sürpriz bozulmasın diye. Şunlardan aldım. Geçen gün Poyraz'ın arkadaşının doğum günüymüş. Okulda bunlardan vermişler. Ee, eve gelene kadar parçalandı, ağladı. <laughs> Üzüldü. Ben de böyle bir paket aldım. Şimdi ona bir tane vereceğim bundan. Poyraz! Gel bak, bir şey vereceğim sana. Sevinecek. Tata. Bu ne? <laughs> Sevindin mi? <laughs> Mutlu oldun mu? Vereyim bakayım.
Bilmedim.
Buna bak bakalım. Aa!
Ya ötmüyor.
Ötmüyor mu? Bunlar ötmeyenindendir belki. Ötüyor işte.
Seninki
Al.
ama benimki olmuyor.
Al bunu al.
Bunlar ötmeyenler.
Ver.
Al.
Gördün mü ötüyor? <laughs> Çok sevimli değil mi? Böyle küçük bir e, pauza hap diyorlar. Buna meyve koyuyoruz. Ara öğün yiyor çocuklar. E, bir tane vardı da bozulmuş şurası. Bunu da aldım işte meyve koymak için. Şöyle bir şey aldım. Bu kaş falan düzeltmek için bir aparat. bir ve sıfır. Oğlum on yaşına gidiyor. Sadece e, pembesi vardı. Başka rengi yoktu. Ben de öyle almak zorunda kaldım. Şöyle pastasının üzerine koyarız diye bunları aldım. Kaş kalemi aldım. Zehra almıştı geçen gün. Ben de deneyeceğim. Bilmiyorum. Bana her kaş kalemi olmuyor ama umarım olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Bakacağız. üç adet peçete var. Değişik değişik. Geçen gün iki tane almıştım ama onları pahalıya almıştım. Bunlar tanesi bir euroydu. Ucuzdu diye stok yapayım dedim. Misafir peçetesi. Evet. Kuru şampuan. Batiste'nin. Bu da e, saç spreyi. Hani böyle maşa falan yaptığımda kullanırım diye aldım.
Dün maskeler yaptım. Hoşuma gitti. O yüzden yine aldım. Şunda üç tane maske varmış böyle. Balonlu sakız kokulu falan filan. Bilmiyorum. Hoşuma gidiyor yani. Değişik değişik yapıyorum öyle. Ee, bu da Refreshing Skin diyor. Lid Peel off mask'mış bu. Bu peel off mask'mış. Bu da gold maske. Moisturizing and Smoothing Facial Care. Böyle bir şey yani. Bilmiyorum. Deneyeceğiz nasıl olacak. Son olarak da hediyeleri göstereceğim. Hediyeleri e, farklı farklı aldım. Biraz fazla aldım. Hani sınıfın dışındaki çocuklara da yapmak istedim. O yüzden ama e, tek bir şey almak istiyordum aslında ama tek bir şey yoktu yani. E, az vardı, yetmez diye. Değişik değişik aldım. Biraz şu oyuncaklardan aldım. Her kutuya şunlardan koyacağız. Şöyle küp oyun var. Hani şöyle çevirip renkli renk getirmeye çalışıyorsunuz ya, onlardan var. Şöyle minik toplardan var böyle zakyanın içinde. Sonra şöyle slime var. Şöyle birkaç rengi var bunun. Yeşili, mavisi. Bunlardan aldım. Bazılarına bunları koyarım. Bir de şöyle. Bunlar da slime herhalde. Şöyle bir slime aldım. Bir de şöyle squishy toplardan aldım. Bir de şöyle, bu da double stain şey zar ama ışıklı bu galiba. Bir yerine basınca ışık yanıyor. Öyle böyle bir sürü değişik değişik paket yapacağım yani, bir paket dolusu. Bunlardan aldık. Değişik değişik oyuncaklar var. Bunlardan artık ortaya karışık bir şey yapacağım. Mandalina koyarım, çikolata koyarım. Öyle yeter herhalde diye düşündüm. Sadece öğretmenlere bir şey almamışım. Onlara da şunları vereyim dedim. Ben sonra tekrar kendime alırım. Sonradan fark ettim öğretmenlere bir şey koymadığını. E, iki tane öğretmeni var. Bunları da onlara yaparım. Kendime de alırım olmazsa. Böyle e, başka ne aldım ben? Bir de Primark'tan ufak bir şey aldım. Onu da göstereyim. Geceleri üşüyorum artık. Ben de o yüzden kendime şöyle tatlış mor bir pijama aldım. Üzerinde beyaz kalpler var. Şu resimde gözüküyor zaten. Bu böyle yumuşacık. Bunu yıkayayım. Giyerim olmazsa. Ee, bir de asıl gitme nedenim Primark'a. Aslında hiç girmek istemiyordum. Çok kalabalıktı. Bir de maske falan beni çok geriyor yani. Efe'ye şöyle paket atlet aldım. Atletleri çekmişti çünkü. Evet, aldıklarım bu kadardı. Az sonra traktasleri beraber yaparız.
Her şeyi paketledim. Biraz oyuncak, bir tane mandalina, biraz da şekerleme koydum. Öğretmenlere de bu şekilde yaptım kokulu mumları. Böyle otuza yakın yaptım yani. otuz kişi yoklar sınıfta ama olsun, fazla fazla olsun. Dışarıda da arkadaşlarına verir. Pakete koydum. Artık bunu yarın dağıtır kendisi. Güzel oldu bence. Böyle bir oyuncak, bir şekerleme, bir meyve koydum. Bu şekilde. Çok tatlı olmadı mı? Böyle kettle'ın yanına akşamları içeriz diye güzelce dizdim onları. Ee, haberleri izliyorum. Çocuklar da yemek yediler şimdi. Birazcık böyle slime oynuyorlar. Bu da böyle her yere yapışan.
Bu pudi.
Pudi ne? Bilmiyorum.
Okulda da kullanıyorlar şeyleri yapıştırmak için böyle siyah şey var ya.
Ay, tipe bak. İğrenç.
Öyle görünüyor ama çok iğrenç bir şey değil aslında.
<laughs> Hiç sevmedim. Üstünüze falan sürmeyin, tamam mı Poyraz?
Yapışmıyor ki bak.
Kokla mı?
Yok, koklamasam daha iyi.
Kokla.
Güzel kokuyor aslında.
Böyle bir şey.
Evet, hamur gibi.
Hamur gibi de, slime gibi de bilmiyorum.
Bak böyle yapabiliyor mu? Hamur gibi anne. Hamur gibi böyle yapabiliyor.
Oo.
Evet.
Hamur gibi.
<laughs>
Birazcık ekşi gibi.
Birazcık ekşi gibi. Çocuklara zencefilli çay yaptım yemekten sonra.
Bu nasıl erir?
Şimdi erir. Şeker erir. Azıcık şeker attım içine de içsinler diye. Kışın iyi olur. Güzel mi Efe'cim?
Ama şeker erirse bir şey olmaz mı?
Beğendin mi? Yok, erisin, tatlı olur. Sen sevdin mi zencefilli çayı? Limonlu, zencefilli, ballı he?
Erisin mi? Eri, erimezse, erimezse güzel olmaz mı?
Olmaz olmaz. Bakayım, bakayım. Bana dön bir. Bugün okulda acıyor mu?
Aa!
Ay pardon, okulda düşmüş. Bakayım ağzına. Ağzını da vurmuş.
Nerede?
Şurasını.
Görünmüyor.
Elini sürme. Şu yanağını vurmuş.
Bir de aramamışlar bir de bizi.
Azıcık. Değil mi?
Bir şey olmamış.
Şurası düşmüş. Ee, aradım ben. Bu arada on iki bir arası yemek yiyorlar ya. Orada başka öğretmenler oluyor.
Bakayım.
Kendi öğretmenleri de yemek yiyor. Orada görevliler var.
Bakayım. Görünmüyor. Göremiyorum.
Görevli ablalar bakıyor ama ben okuldan alınca kafası gözü şişti.
Ee,
Arabaya bindirirken fark ettim. Ne oldu dedim. Poyraz bana anlattı. Ben dedi Overlife'da düştüm dedi. Kafama vurdum. Arkadaşımla çarpış.
yani bahçede.
Bahçede çarpışmış arkadaşıyla.
Eli salatayı. Başka arkadaş.
Evet, başka arkadaş. Elisa'yla değil, başka arkadaşla.
Evet ama ama bir de aramadılar bizi.
Bak. Bak.
Evet, ben de aradım.
Ben böyle koşuyordum.
Heh, pa düştü.
Böyle.
Uy.
Kızdım ama ben.
Böyle.
Evet, e, ben birazcık kızdım önce de. Hani kaza olmuş, evet kaza olmuş, kazaya bir şey diyemem ama beni aramaları gerekiyordu. O yüzden birazcık kızdım. Ee, babası da vallahi çok şey oldu.
Birazcık baba da üzüldü.
Ağlamaz.
Ağlamış da çok. Kimse de beni aram- aramamış. Dedim keşke Efe'ye söyleselerdi.
Bana bir şey.
Efe'nin cep telefonu var, en azından beni arardı. Öyle bir şey olduğu zaman Efe'ye Efe'ye söyleyin de, anneyi arayın de.
Efe'nin, Efe'nin, Efe'nin yüzde numarası yok.
Benim numaram var. Ararlar beni. Ben de işte aradım, böyle bir şey olduğu zaman e, beni aramalarını istedim.
Hı. Anne, yine kafama bakabilir miyim?
Normali budur çünkü çok küçük bir çocuk. Bakabilirsin.
Göremiyorum ama böyle.
Birazcık şişmiş, birazcık şey indi şimdi. Daha kötüydü.
Aha. Ama burası,
Şu yanağı da şeydi de şimdi indi birazcık.
ama ama burası olmamış.
Yok, bu taraf sadece.
Burası şişik değil.
Herhalde yere vurmuş. Yere düşüp yere vurmuş.
Bakayım. Ha, evet.
Değil mi? Yere vurdun. Öyle yani.
Burası şişik değil.
Neyse, e, anlaştık.
Burası.
Bundan sonra böyle bir şey olduğu zaman beni direkt arayacaklar.
Elsa, bak, bak anne.
Hı.
Bak burası şişmiş.
Evet, oy kıyamam. Çok mu ağladın sen?
Evet.
Çok üzüldüm ben öyle duyunca sen ağladın. Çok üzüldüm anneciğim.
Anne, Efe hiç görmüyor beni.
Evet, Efe büyük sınıfların olduğu yerde.
Ama Avukların bahçesinde bak cam var ya.
Ofuklar.
Oynuyordu, arkada cam var, görüyorsun işte.
E cam yok. Size doğru cam yok. Öbür taraf bizim
Avukların camı var arkada.
İçeride oynadığımız himza var ya, orada oynuyoruz ya, o cam bizim okulun tarafına gösteriyor.
Evet, anladım. Neyse, bir dahakine söyleyecekler, tamam mı? İşte aradım, görüştüm. Ee, bu evet, bu hmm, sanırım stajyerler varmış.
Bir de Efe'yi alırsın.
Ee, başında olan şahsın, hani kişinin bir abla, o da Türk bir abla, sağ olsun o da yardımcı oldu.
Evet.
Ee, o ablanın haberi yokmuş.
Erememiş.
Normalde bana söylemeleri gerekiyordu dedi. O da çok kızdı.
Erememiş.
Hatta Poyraz'ın fotoğrafını falan yani bugün de
Ama ama, ama kimse benim kimse benim şekerimi yemiyor.
öyle. <laughs> Ne diyorsun oğlum? Öyle yani. Bugün de böyle baba da işi toplamaya çalışıyormuş. Gelecek az sonra.
Ya kulak.
Yarın da Meral çağırdı.
Aa!
Ona kahvaltıya gideceğim.
Kendimi görüyorum ya.
Evet. Kapatalım mı videoyu?
Hayır.
Neden?
İstemiyorum.
Neden istemiyorsun?
Canım istemiyor.
Canım istemiyor. Ne yapacağız? Böyle mi duracağız? Böyle mi duracağız? Böyle duracağız.
Hayır.
<laughs> Neyse, ben videoyu burada kapatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.